Ee, silahla korumalar için diyorum tabii ki. Silah bizde yanda durmaz. Ekseriyetle baldırın, yani sağ tarafın hafif önüne. Yani yandan müdahale değil de hafif ön kısmında. Şarjör da hemen e, sol tarafta. Onun yanında da telsiz bulunur. Yani müdahale için, işte kanal değiştirmek için, ani kanal değiştirmek için. Korumaların e, dönüş ve duruşlarını anlatmak istiyoruz. Normal yürüme istikametinde e, C Fikra'nın yirmi üçüncü teknik. Yani koruma giderken arkada müdahale gelme esnasında dönüş, müdahale, yani yönlendirme ve tekrar yürüyüş devam ediyoruz. Tekrar alıyoruz. Normal yürüyüş yaparken aldı, müdahale etti, devam, yürüyüşe devam ediyoruz. Evet. Konuyu anlayabildiniz mi arkadaşlar? Ee, bununla ilgili yani duruş ve müdahale için, müdahale içindeki e, tekniklerle ilgili aşağı yukarı dediğim gibi e, epey bir tekniğimiz mevcuttur. Bu da yürüyüş ve e, sağ sol korumalarda yürüyüş yaparken arkada bir müdahale gördüğün zaman bu ayakla direktmen müdahaleyi yaptı, tetikledi ve direktmen koruduğun kişiyi savunmaya aldı. Tekrar yapıyoruz arkadaşlar. Yürüyüş biçimindesin. Arkada bir müdahale gördü. Direktmen atış, tetikledi ve saldırı olacağını hissederek müdahaleye geçti. Bunlar çok önemli arkadaşlar. Bunun gibi birçok tekniğimiz var. Bunları da biz e, tabi özel derslerde bunları anlatıyoruz. Tekrar tekniği anlatalım daha iyi anlayın diye. Yürüyüş koordinatesindesiniz. Yürüyüş yaparken arkada müdahale olduğunu hissederken direktmen ayağınıza dönüş, itikleme ve direktmen ileriye koşuş. Şimdi mankenimizi kenara alalım. Daha iyi anlatalım diye konuyu.
Yürüyüş ve pah ve müdahale ve diğer tarafa e, koruduğunuz kişiyi müdahale etmek. Gene yürüyüştesiniz. Direktmen yürüyüş ve tehlikeyi hissetti. Çünkü koruduğunuz kişinin e, sağ tarafın hafif geridesiniz. Çünkü kalabalık geride. Kalabalık ileride olduğu zaman tabii ön kısımda onun tekniği daha değişik olur. Dediğim gibi yürüyüş anında yürüyüş yaparken direktmen müdahale geldiği zaman o ayağı geri yatarak ve uzatarak, yani olay yerinden hemen kaçmak. E, V I P yakın korumanın e, biz müdahale değil, yani e, savunmaya geçip ve e, koruduğumuz kişiyi tehlike alanında direktmen e, uzaklaştırmak. Amacımız bizim o. Biz polis değiliz. Müdahale etme hakkımız. Evet, onları da polislere bırakmak gerekiyor. Çünkü biz hemen direktmen tehlike yerinden kaçmak amacımız. Başka bir amacımız yok. Tekrar yapıyorum. Yürüyüş kanaatindesin. Koruma. Şimdi arkada tehlike geldiğini vurdu. Hissetti. Ya müdahale yaptı. Direktmen çekti. Ve direktmen tehlikedeki olan kişiyi alanda uzaklaştırmak. Tekrar yapıyorum. Evet. Yürüyüştesin. Bam! Direkt ve ayağına direkt müdahale yaptın ve koruduğun kişiyi alan olay yerinden, tehlike yerinden uzaklaştırmak. Anlatabildim mi arkadaşlar? Teşekkür ederim. Tabii bunun gibi videoları kısım kısım paylaşacağız ama dediğim gibi biz bu tekniklerin özel teknik ve patenti bize ait olduğundan dört yüz küsür tekniğimiz var. Bunların tabii hepsini size aktardığım zaman bunların temel tekniklerini bilmediğimiz için yanlış teknikler ortaya çıkacağı için uluslararası V I P Yakın Koruma Kol Federasyonu olarak e, halkımıza paylaşacağız. Yani